Merhaba arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Sağlığınız, sıhhatiniz. Borsamız biliyorsunuz son dönemde yaşadığımız aksiyonlardan dolayı özellikle son 10 gündür civarında Trump'ın yaptığı açıklamalardan dolayı daha önceki videomda tahmin ettiğim 9500-9900 arası bir dalgalanma bekliyordum. Yani yatay yön bulma devresi beklerken Trump'ın bu vergi olaylarından dolayı sert bir şekilde geri çekilmeler ve yüksek volatilite oluyor piyasalarda. Ben elinde sonunda bunların anlaşacağını düşünüyorum. Yani bu böyle sonsuza kadar gidemez. Yani birkaç haftaya bir orta yol bulacaklarını düşünüyorum. En kötü yani bir ay içinde falan. Ondan sonra da piyasaların yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum. Tabii bu yani büyük bir ralliye de dönüşebilir. Veya da yatay da gidebilir. Yani bunu şu anda kestirmek, anlaşacağı noktaları bilmek zor. O yüzden ben düşüşlerin gene alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Yani nakdi olanlar bu 9000'e civarındaki gezen endeksin yani en azından uzun vade için büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Özellikle de 2026 yılından itibaren piyasalardaki işlerin yavaş yavaş düzelmesiyle güzel bir gelir elde edileceğini düşünüyorum. Yani borsa yatırımcısının yeterince üzüldüğünü ve bundan sonra da iyi günlerin yaklaştığını, işte dediğim gibi 2024 ve 2025'in şu dönemleri güzel şirketleri toplamak için iyi bir fırsat sundu bize. Bu yüzden hem temettü geri alımlarıyla hem de işte yapabildiğiniz birikimlerle hisseleri toplamanızı tavsiye ederim uzun vadede. Şimdi endeksimize bir bakalım isterseniz. Endeksimiz işte dediğim gibi 9900-9500 arası gezmesini beklerken şuralarda Trump'ın açıklamalarıyla beraber yaklaşık 9000 iğne atmışız. 8875'e kadar iğne atılmış. Gördüğünüz gibi burada da indikatörümüz zaten tepki vermesi beklenirken burada da bir tepki verilmiş. Tekrar gelmişiz. Tekrar bir tepki olmuş. Şu anda yatay bantta gidersek eğer 9000 altına düşersek ancak önümüzdeki hafta bir tepki vermesini bekleriz gene indikatörümüzce. Onun dışında yani bu sefer de sanırsam 9000 ile 9500 arası bir bu ay sonuna kadar bir yatay bantta gidebiliriz. Ve anlaşma olursa da güzel bir trend yakalayabiliriz. Yıl sonuna kadar 13.000'e doğru, 12.000 13.000 arasına doğru bir yükseliş bekliyorum borsada. Ama dediğim gibi bugünler her zaman gelmez arkadaşlar. Yani sonra da çok üzülürsünüz biz bunları bu fiyatlardan neden almadık diye. Bunları derken her hisseyi değil tabi. Evet, özellikle BIST 100, daha da özellikle BIST 30 hisselerini, BIST 30 içindeki güzel şirketleri uzun vadede temettü verenleri almanızı tavsiye ediyorum. Önümüzdeki haftada indikatörümüze göre hangi hisseler, 3 hisse buldum tepki vermesini beklediğim. Türk Traktör daha önce de bahsettiğim gibi beğendiğim bir şirket. Temettü öncesi geçen Şubat'ın sonundan sonra çok sert bir şekilde yukarı yükselmişti. Yaklaşık 815'e kadar gelmiş. 600 liradan. Çünkü temettü verdiği için temettü fiyatıyla düzeltildi bu. 640'lara 30'lara falan gelmişti. Fakat temettü verdiği için fiyatlarda düzeltmeyle 595 gösteriyor şu anda. 595'ten 815'e kadar sert bir yükseliş. Sonra bir dalgalanma ve Trump'ın açıklamalarıyla beraber genel piyasayla göre bu biraz daha tabii sert düştü. Diğer şirketlere göre Türk Traktör. Çünkü şu yükselişin bir sindirimi olacaktı. Açıkçası ben bu kadar da sert bir düşüş beklemedim. Yavaş yavaş gelir diye düşünüyorum ama çok sert düştü bu hafta. Büyük kırmızı mumlarla ve hacimler de oldukça yüksek. Sanki bir miktar daha böyle 684, 640, 630 bantına kadar gelebilme ihtimalini görüyorum. Yani şu şekilde, evet, şuralara kadar gelebilir. 640 civarına kadar gelebilir. Ondan sonra tekrar bir tepki verebilir ama bu hafta da tepki verebilir. Yani bu benim dediğim rakam maksimum düşeceği noktalar gibi düşünebilirsiniz. 640 rakamları. Onun dışında ben bu hafta tabii negatif açıklamalar olursa bu taraflara kadar düşebilir. Onun dışında şu andaki normal piyasaya göre yani şuralardan artık şöyle dalgalanması lazım buralarda. Yani bu hafta bir pozitiflik beklerim açıkçası. Türk Traktör'den. Burada da gördüğünüz gibi indikatörümüz Perşembe günü bir sinyal verdi ama Cuma günü düşüşe devam etti. Bakalım önümüzdeki hafta ne olacak? Bir diğer hissem Anadolu Hayat Emeklilik. O da Cuma günü işte son 5-6 gündür 4 gündür düşmüş. Cuma günü de hacimli düşmüş aslında. Yani bu da cumartesi, pazartesi bir düşüş yaşayabilir ama gördüğünüz gibi son bir yılın en dibine gelmiş neredeyse. 2024 Mayıs, biz de Nisan'dayız. Neredeyse bir yıl oluyor. Yani buralarda gördüğünüz gibi indikatörümüz tepki verdikçe Sinyal verdikçe yukarı doğru bir hareket oluyor. Yukarıda da verdiğinde aşağı doğru bir hareket. Burada tekrar yukarı bir hareket. Şimdi de tekrar verdi. Yani buralar şu anda 81, yani bunun da dibi işte 77 civarı diyebiliriz. 78-77 arası güzel bir fırsat sunduğunu. Zaten sigortalar biliyorsunuz geçen yılda çok büyük bir rally yapmıştı. Yani şurada mesela 38 liradan 138'e gitmiş, 134'e gitmiş, yani %200'den fazla, %300 civarında bir kazanç elde etmiş. Yani sigortalar zaten biliyorsunuz işte aracı olan, evi olan, sigorta yaptıran, kasko yaptıran veyahut da özel hayat emeklilik sistemine katılanların ne kadar yüksek ödemeler yapıldığını, onların ne kadar çok zam yaptığını poliçelerde biliyorsunuz. Bu yüzden sigortacılık sektörü bu yılda sanırım iyi olacak. Bunlara bağlı olarak. O yüzden işte bu indikatörümüze göre de önümüzdeki hafta bir tepki yükselişi vermesini beklerim. Bir hissem Anadolu Hayat Emeklilik. Bir diğer hissem <clears throat> Otokar. O da gördüğünüz gibi yani indikatörümüze bağlı şurada tepede bir sinyal ve düşüş. Burada tekrar indikatörün dibine gelip bir tepki yükselişi, sonra son açıklamalardan sonra tekrar indikatörümüzün dibine gelerek bir sinyal vermiş. Burada da bu hafta yani şu şekilde bir yükseliş olabilir. Yani en azından birkaç günlük, 3 günlük, 5 günlük bir yükseliş olabilir. Otokar'da baktığım zaman fiyatına yani şuralar 2023 Kasım peki fiyatlarına gelmiş. Tamam, burada daha az seviyeye düşmüş ama 390 TL'ye, şu anda 429 TL. Yani maksimum düşen yerler zaten buralar. Onun içinde yaklaşık %9 civarı bir düşüş yapması lazım. %9 düşerse en dibe gelmiş olur. Onun dışında şurası neymiş? Ağustos 2023, yani Ağustos 2023 fiyatlarına gelmiş olacak. O da yaklaşık 20 aylık, 20 ay önceki bir fiyat yani. Yani bunun da bu hafta tepki vermesini bekliyorum. Bakalım, görelim, inceleyelim, izleyelim. Arkadaşlar bunlar yatırım tavsiyesi değil. Hemen bunları almayın. Siz de inceleyin. Siz de araştırmalarınızı yapın. Bir de aylık olarak Doji mum bıraktı Kontrolmatik.
Şöyle aylık grafiğini de açalım. Evet. Geçen ay Mart ayında gördüğünüz gibi şurada bir doji mum bıraktı. Yani bu satıcı ve alıcıların savaştığı bir nokta oldu. Eşit kaldı, ortada kaldı fiyat. Şu anda da Nisan ayında da girdik. Nisan ayında da şu anda yine bir dojiye yakın bir mum görüntüsü var. Fakat işte bu ay daha bitmedi. Ayın 14'ü pazartesi. Buradaki mum eğer bu ay yeşil olursa bir dönüş sinyali olarak görebiliriz yani kontrolmatikte. Zaten işte Şubat, Mart, işte şu anda biraz daha negatif ama daha ay bitmedi. İşte bu mum yeşile dönerse yani bir 30, en azından 30 TL'nin üstüne kapatırsa burada bir dönüş sinyali alabiliriz. Yani bu sefer bir dönüş, bir yeşil mum tekrar şu mesela çanağı tamamlaması şeklinde şöyle gelebilir. Şu şekilde bir efendime söyleyeyim 2026 oluyor burası gerçi de 2026 Ekim tamamlayabilir yani bu çanak. Zirvesi de 113 lira. Yani şu anda 29 liradan alsanız bile bu işte 113 lira elbet bir gün yani bir yıl içinde, bir buçuk yıl içinde gidecek yani. O yüzden bu da aylık mumu yeşil yakarsa bir dönüş sinyali olarak görebiliriz. Yani değerlendirmeye alabiliriz. Bunun dışında söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Twitter'dan da yani X'ten de beni takip edebilirsiniz. Orada da bazı analizleri paylaşıyorum gün içinde. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.